Evet arkadaşlar, 3. bölümle devam ediyoruz. Evet. Sağ mı diyeyim? Sol mu diyeyim? Aha, o ne lan? Iy, İğrenç, iy ya. Abi tırstım bir an var ya. Iy ya, üstüme üstüme gelme lan öyle. Iy ya. Iy ya. Iy, ne yaptı lan o? Zehir mi attı, ne yaptı? Burada bir şey yok mu? Bir şey yok gibi. O zaman diğer tarafa gideceğiz. Abi şurada sanki D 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 S S S. Oh yeah. Yeah. İğrendim. What the Şş, korkuttun oç. Aynen abi. Ananı ay, korktum. Yeah. Yeah. Ay, shut up. Gerçekten abi. Sesi çok gıcık. Ha. Buradaki secret hatırladım ben. Oç. Tipini sıfatına tecavüz ettim. Oy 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 oy, büyük geliyor. Abi nasıl vuruyor ben onu anlamadım. Buradaki secret hatırladım lan. No entry. Evet. Ne oluyor lan? Burada shotgun olacak. Ha, shotgun. Double shotgun. Double shotgun yakından neredeyse her şey tek atıyor. Yakından ama. Geçemiyorum. Ha, geçtim. Where are you bitch? Where are you? <laughs> Yeah. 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 Neredesin lan? Aşağıda mı? Nerede bu? Karşıda mı? Ay. Ay. Ya. Nerede lan? Şurada mı? Hay senin ben. Benim işini sikeyim. Nerede lan? Ay ya. Geber oç. Ananı sikeyim. Korktum lan.
O iyi. Ya. Ya. Abi ya yerine <laughs> kızabilirsiniz ben sürekli ıy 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 kız gibi. Ama çok iğrenirim cidden. Ah, içim değişik oldular. Ya abi ya gelme ya. Abi şu tipe bakar mısın? Double shotgun. Şuradan mı geçeceğiz? Abi yine geliyor. Ne oluyor lan? Bakta kaldı demek ki. Ha. Ha, buradaki şey secret hatırladım. Ne oluyor lan? Oha. Bir dakika, oha sesleri geliyordu. Oha o diye. Oha. Anladım bulayım. Kadın da şuradaydı. Adam koltukta. Sonra yaratık şuradan geldi. Adam şuraya bir boşaldı. Şuraya. Tam boşaldığında geldi, ikisini de halletti gitti. Sonra üçlü yaptılar. Öyle. Neredesin lan? Bıdı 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 sesleri geliyor. Tepede tepede. Dev, dev gibi lan bu. Ay ya. Ay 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 ay. Ay ya. Evet. Arkadaşın dediği gibi. Burası gitme. Burası uzun yol. Bizim gideceğimiz yer şurası. Bu arada bunu şey yapıyor. Oyuncular, oyun yapımcıların kendisi yapıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bu bug'ları falan hepsini kendileri yapıyorlar. Bayağı uzatıyorsunuz çünkü orada oyunu. Many secret değil secret. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Duvarın içinden mi geçeceğiz ki? Bir dakika, deniyorum, olmuyor. Çok parlak, iyi. Door is locked. Acaba oraya dönüp bir şeyler mi açacağız? Buton falan. Müzik çok böyle insanı moda sokuyor.
Ne yapacağız acaba? Şunun alakalı bir şey olabilir mi ki? Şurada abi bir şey basacaktık sanki. Ha. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Save tarzı, save'de bir bozukluk olmuş. Bayağı şu an sinirliyim. Bayağı uğraştım. Videoyu durdurup bayağı hem de. <laughs> Nereden bu yaratıklar? Tepedeyler. Bir de videoyu şimdi gece çekiyorum. Başım ağrıdı biraz. Çat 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 çat. Of. O secret'i hallettikten sonra bu bölümü de bitireyim. Şuradaki öldü değil mi lan? Tamam. O secret yapmak için o bölümde sürekli koşmam gerekiyormuş. Yani direkt koşup eğilerek bir yerden geçecekmişim. Öyle öğrendim. Gerisine bakmadım zaten. Şu tepede vardı. Şurada vardı bir de. İşte ışınlanarak ortaya çıkıyorlar zaten. Geber ya. Sen bir eksiktin. Üf. Hadi be. Geç, koş koş. Geç ya, geç. Geç bunları. Ay, tipe bak. Abi ben alt tarafı hiç bakmadım değil mi ya? Baktım mı? Vay anasını ya. Üf. Kapıyı açmak için tuşa basmam gerekiyormuş. Yani kesin.
Şu secret'ı ama alamıyorum. Hocam bir secret zaten, mesela oraya giderken ki her şey zaten secret sayılıyor. Ha, tuş neredeydi ya? Abi buraya hiç girmeyecektim. <laughs> Şurada mıydı yoksa? Ben şu kapının arkasında işte, lanet olsun kapı senin. Buradan da kablo gözüküyor zaten. Secret door unlocked. İşte bu. İşte bu. Of. Sinirim bozuldu ya. Speedrun Secret diye geçiyor herhalde. Ha işte ya. Oh be, sonunda. Aşağı mı atacağız? Bakalım da şöyle bir. Bir şey yok ya, aşağı atla. Evet ya, evet. Sonunda. Nerede girsin? Bana shotgun kurşun neden verdi? Aha. What the fuck? Çok hızlı lan onlar. Bunun silahını almam gerekiyor herhalde, değil mi? Oh, silah alamıyoruz. Oraya bir girelim de şuraya bir. Burada bir şeyler var gibi çünkü. Aa, şimdi patladı. İşte o tünel buraya çıkıyordu. Tabi o tünelden geçerken başınıza bir sürü şey. O sesler ne lan? Hu hu. Ha, bunları fark etmedim lan. Oha. Çok sıkıyor. Şöyle. Abi birisine silah düşmez mi ya? Aslında şey diyebilirsiniz bana, hani o secret'ı buluncaya kadar normal geçseydin ya diyebilirsiniz. Biraz inat yaptım aslında ondan dolayı. Ah. Abi sıkıp duruyorlar, söyleyeceğim ama.
Ne güzel lan, şeker dökülüyor. Yıldız dökülüyor. Fuck. Arkacı piç. Lan sen nereden çıktın? Öldü mü lan o? <laughs> Abi acayip bir şey bunlar. Gözüm anı lan, ateş etme, gözüm kaşındı. Sık sık lan. Sık sık sık. Aa, gözüm aa. Aha başım, boynum, alt tarafım ağrıyor. Acıktım yara. Bari kalan çiğ köfte yiyeyim. <laughs> Aha bölüm bitti. Yeah, fuck yeah bitch. Yes. Şunlar hiç, bunlar işte siz buradan geçerken falan çıkıyorlar. Yani eninde sonunda çıkıyor onlar, hiç patlatmadan geçmeyin. Çıkamıyor muyuz lan? Aha çıktım. Ha çıkamadım be. Oha. O ne lan?
Man, you're ugly.
Dostum sen çok çirkinsin. Evet bebeğim, işte bunu bekledim. Oha, what the fuck.
Fuck.
Oh fuck, aynen. Tabanca, tabanca bir şeyler yok mu? Başka silah yok mu lan? Tabancayla mı alacağız? Of. Dostum kafasına kafasına. Oha oha oha. Yavaş ayu. Müzik çok hoş yalnız ha. Sık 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 kafasına. Sık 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 sık. Bekle. Oh. Bekle. Sık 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 sık. Bir dakika, balyozla vurabiliyor muyum buna? Oha. Can çok gidiyor harbi. Aa. Geberdi. Yes.
Oh, that's gotta sting.
Ya çok iğrenç. Of. Gözünü kapat. Ananı, sen nereden çıktın ya? Neyse arkadaşlar, buradan çıkmadan videoyu durdurayım. Neyse. Evet. 3. bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. Daha sonra görüşmek üzere.